Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling for you.
Selamlar arkadaşlar, benim kayısı aldım AD carry olarak Navarlı bu videonu yapacağız. Videoyu şöyle like atarsanız yorum yaparsanız sevinirim. Biraz hastayım, iyileşemedim, kusura bakmayın. Ama düzeliriz birkaç güne diye düşünüyorum. Çünkü iğne yedim falan, bayağı bir rahatladım yine yiyince. Buradan bir farmlara vuralım acı. Tık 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 tık. Push iyidir abi. Push alın. Push güzeldir. Yani şey yapmıyorsanız, jungle etmiyorsanız push alın acı.
Düşmek neymiş gereken tüm deliller elimde. Şahane yaşıyor. Benimle avlanıyor.
Q'yu bekleyip flash attım fark ettiyseniz. Oy iyiydi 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 iyiydi, güzeldi. Heal atacaktım, vazgeçtim. Gidelim baba. Flash, ignite, flash ne varsa attı. Kate flash atmadı galiba ama neyse, bastım hepsine. Bilemedim ya. Böyle yapsak kötü mü olur? Bir de pot alalım bence ya. Pot kurtarır. Sen iyi oldu gibi, ne diyorsunuz? Bir kılıç alsak 20 AD veriyor. Bu 115 alırız, artı büyük hasar veriyor. Bilemedim be. Q az vuracak böyle falan filan. Bakalım anlarız. Bunların hepsini test etmek lazım. Mesela nasıl desem. Şeye girmek lazım botlarla oyuna. Ya da şeyle neydi o? Test alanı var ya. Talim merkezi alanı neyse orada bakmak lazım. Sonucu IQ'm da düştü arkadaş. Oradan bir incelemek lazım bakıp. Lakin alsaydı ya, hatta kaçıyordu. Ev niye böyle ya? Güzel. Minyonlar ağzıma sıçtı benim. Oha, Q ne lan? Hile. Hile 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 hile. Hile Q'su. Bota basalım bir tane. Minyonlar ne vuruyor gördünüz mü? Bu canım minyonlar indirdi ha. Hadi Morgan'a bir tane Q yedim. İki kişi almamışız. <laughs> Cul. Tırpan ha. Ama saldırımız iyi oldu ya bence. Değil mi? Güzel oldu. İtebildik mi? Güzel ittik. Bize iter bu lane ya. Hadi itiyoruz mu? Neyse itelim ya. Sıkıntı olabilir.
Tam kafadan.
Okey, o da olur. Ama adam ne biçim şey oynuyor öyle ya. Kaçırmıyor.
İyi vurdum ha heriflere.
Ah ağaçlar.
Güzel vurdum ha. Bence Beyza 2 olur ya. Aldım beğendim ben, güzel.
Onları yüzüstü bırakamam. Canavarlar.
Burada base attık bence biz. Aha tam attık. Selamünaleyküm diğer kardeş. Ekmeğe verdik çocuğun kucağına. Adam doğru zamanda doğru yerdeymiş. Helal olsun. Davadan aldık yerine bir tane pot alalım bence. Bu iyi iyi. Nişancı iyi arkadaşlar. %15 çok iş yaptı. Ciddi anlamda çok iş yaptı. Şunu erken açtı öncü tempo. Öncü tempo erken açtığında range veriyor. Fazla vurduruyor. Zaten öncü tempo açmadaki muhabbet şu, açılmasa bile tempo hani her şeyde saldırı arttırıyor ya her hitte. Daha fazla artıyor saldırı hızı. Hani oyuncu 76 harbi oyuncu mami. Bu da deneyin arkadaşlar. Turnuvada yaptılar yani. Cenci miydi? Yok Cenci miydi?
Ayağa kalk. Sağ.
Çovengi takımdaydı ya. Karıştırdım yani. Adamlara baktım böyle abi. Hemen Kayısı ADC hemen şey yapmışlar. Normali çekmişler yani. Ve şey Zaya kesti birebir de.
Toprak ıstıra. Buyurmaz mısın? Burayı da bırakmayacağız. Onları
İyi şeye çarptı dedim ki o. Q şeye çarptı abi. Neymiş ya böyle Morgana? İşte her şey doyucu skip diyecekler en son.
Bu devrin amacı hayatta kalmak. Aracı
Biraz fazla mı yok kule bize? Kate ototak yapamadı galiba. O bir takım ototaksal sorunlar yaşadı Kate. Ölüyor muydu acaba ototak yapsa? Bilmiyorum. Ya ototak yapıyordu maksimum galiba. Kate'in bence mental patladı ya. Adam yanında kimse yaşayamıyor. Pıt pıt tek atıyoruz. Kai'Sa çok bozuk arkadaşlar. Kai'Sa ondan sonra bot lane'de. S sonra Xayah. Üçü çok güçlü ama en güçlü Kai'Sa yani hala güçlü. Kai'Sa'ya return ne zaman nerfleyecek bilmiyorum ama bir nerf'ün zamanı geldi ya, bence nerflemesi lazım ya. Çok bozuk baba ya, böyle oynanmaz ki oyun. League of Legends böyle bir oyun değil ya.
Yaşamda
Yani sürekli güçlü. Yani hangi sezonda güçlü oldu bu kadar bilmiyorum ama bu sezon yani başından beri güçlü demeyeyim de yani yeni itemlerle beraber inanılmaz güçlü. Patch notlarında falan baktım nerf yememiş. Sağlam bir nerf yok yani. Sağlam nerf lazım bence Char'a ya. Şuraya lazım yani. Buna da aldılar zaten.
olan sensin.
Her yerde alıyorlar abi. Kardeşim neymiş ya? Bir salla gidelim ya şuradan.
Benim script iyi çalış. Bizim dodge'lar fena. Tetim mi çalışıyor şurada? Böyle daire çizen görürseniz olduğu yerde bakın ben çizemiyorum tam olarak. Script oluyor genelde. Tek yöne daire. Bak çizemiyorum, gördünüz mü? Yani olmuyor yani. Gördünüz mü? Böyle daire çizen görürsen script'tir o. Haberiniz olsun yani. Tam daire çizemiyorum gördüğünüz gibi. Script iyi çizer. Klik atamıyoruz o kadar. Yetmiyor klik hızım.
Kaçan kovalamaz.
Çalışıyoruz ya böyle kenardan kenardan. Evet koydu flash'ı ya. Böyle iyi farmlıyoruz be.
Gittiğimden daha güçlü döndüm.
Biraz kötü mü? Neyse aldık farm. İyiymiş abi böyle. Güzel, o da olur.
Sıra bende.
Bunlar para vermiyor aslında galiba, değil mi? Çok kesik oğlum herifleri ve çocuklar cidden bir şey yapamıyor yani bize.
Korkma. Daha çözülmemiş.
Okey. İsrail'e bir o ben, bir o ben. Güzel. Bir şey yapamıyor herifler ya. Fena darladık adamları. Güçlü ya abi, Kai'Sa harbi bozuk. Ciddi anlamda çok güçlü. Bundan bir şey yapamıyorsun ya. Her çarı kesiyor abi. Kesmese poklayıp kesiyor falan yani. Herifleri mahvettik. Sinemacı. Bak support mesela hook'u tutturmasa kill alamam. Vurması yani support çok önemli botta. Ben ne kadar iyi oynarsam oynayayım support kötüyse arkadaşlar hiçbir anlam yok. Yani isterseniz dünyanın en iyi oyuncusu olun. Supportunuz kötüyse hiçbir anlam yok oynadığınız oyunun yani. O kadar diyorum size. Ama supportunuz hook'lar atıyorsa iyiyse filan hani önünüze geliyor. Tak tak topluyorsunuz killleri. <laughs> Bir ne oğlum var mı? 0 5 0 6 0 5 0 4 2 2 0. Kıyamam ya.
Ancak o zaman onlara doğru yolu gösterebilirim.
Mamicim kıyamam sana bebeğim be. Vallahi takım çok kötü çocuğun. Üzüldüm. Ya vurduk ama etki ettim bilmiyorum yani. Ağzının içine giriyor.
Bana güvenen kazansın.
Oha. Şu upgrade'lendi ya, iyi vurdu.
Gelerek daha uzun.
Kuleye dikkat edelim. Kule biraz fazla vuruyor ama vuramıyor. Kule bize vuruyor.
Oy Udyr. Ama az shutdown aldı.
Bir düzineye tamamladım.
Böyle lane push zor oluyor ya. Neyse. Biraz şey atıyoruz. Yani ayıp ha. Vallahi ayıp yaptı yani. Cidden ayıp.
Hayatta kalmanın var.
Şerefsizlik yani. Sabahtan beri vuruyoruz kuleye, geldi adam. Kase attı ya. Neyse canı sağ olsun diyeyim ki. LoL değişmemiş. Tatile gittim geldim. 15 gündür yokum, aynı oyun abi. Aynı insanlar, aynı oyun. Atalım base'i. Hızlı şu an yani. Navori yok, zor. Navori biraz pahalı item ya. Herifler para vermiyor, kesiyoruz da gıdıklıyorlar. Topa çıkalım, biz de o plate'leri kazalım abi. Gelin farmı alalım, dönüyor. Farma Q atıp tekleriz.
Bazıları benden utanıyor. Bu kabuğun altında onlardan farksız olduğunu ne zaman görecekler?
Fena herif. Ay büyük bina alamayacağız. Döner tekler o farm. İtem basıp tekleyebiliyor ya.
Burayı sevdim. Kalırım
Lan kuleye alalım. Mid'de bir plate kalmış. Mid kesiyor mu Sylas? Aslında Sylas şey lane bayağı zor bilen ya şey için. Güzel farmları aldık. Kuleye de vuracağım. Base bozacak, kuleye vuracak bence ya.
Hatalarını dövüş her şeyi değiştirir.
Ben malı bilirim oğlum. Yapıştır oğlum. Botta farm kaçtı ya. Ama Tris'i kesmişler.
Zayıf noktanı buldum.
<laughs> Titalı bak bak bak. <laughs> Cezayı büyük ettim çocuğa.
Burada bir
Kimsin ya? Of ölüyordum ha. Udyr biraz tehlikeliymiş, ölüyorduk. Udyr fena tilt oldu. İnanılmaz tilt oldu.
zaaflarını buldum.
<coughs> Ay. İyileşemedik ya. Yeni yedim, biraz rahatladım. Bunu alıp Navori alacağız. Şey Navori bunu alıp bunu alacağız. Phantom alacağız. Phantom'dan sonra Crit alalım.
Tetikte.
Phantom'dan sonra da koruyucu melek alacağız arkadaşlar.
İstertim de sinirlenmesin çocuk. Çok tehlikeliyim ya. Rakip takım bence kaçsın benden. Çok tehlikeliyim. Çok. Kaçın oğlum, geliyorum. 40 haramiler, 40 haramiler. Ultimiz 56. Ya şu saldırısız da oynamıyor ki. E upgrade lazım ya kesin çara. Şimdi Morgan like bak, yeni fark ettim. Geber oğlum. Oo, para veriyor ya. O ne lan? O attı ittirdi, bir şeyler oldu orada. Ne oldu? Ha? Ay bu arada vuralım. Yunan'ın hava çıkartıyorum. Yapıyorum, üç kırıyorum. Ne güzel farm kesiyor lan çar öyle değil mi? QB basıyor, bütün minyon bende. Korktum o yerden ama fightlarız ya. Red var, ulti de geliyor. Var mı adam yanından ki? Adamlar FF attı ya. Hani keselim FF'ten önce. Bunu da keselim. Ah be, yetişmedi abi, GG. Bay bay yazıyor. Yazık çocuğa, üzüldüm ya. Ya harbi iyi yani. Hasta olmasam üstüne video daha çekerdim ama bugünlük böyle olsun. Diğer günler şey yapalım, biraz kendime gelin dinleneyim. Harbi yatalak kaldık. Dikkat edin. Yani tatil normalde klimayı ben 27'de çalışıyorum hep fix ve hiç hasta olmuyordum. Vurmuyordu yani. Tatile gittim ya, karavandı, kamp hayatı filan. Klima olmayınca bünyem alışmış galiba o sıcak şeyde havada. Yani 35-40 derece filandı. Hava bayağı ısınmıştı biliyorsunuz son zamanlarda. Yani öyle olunca da bir tek şey oldu. Bünye alışkın olmayınca klimaya koyunca bam cortladık yani. Çok kötü oldu. Dikkat etmek lazım. Çıkıyorum. Kendinize iyi bakın. Ciddi davranın abi. Tekrar görüşürüz.